Yusuf ve Fatih Selim. İkinizin yeni görevini açıklıyorum. Bebeğimizin mama sandalyesini kurma zamanı.
Yes! Yes!
Kargo kapıda, bakın tam orada kapının köşesinde sizin onu almanızı bekliyor.
Hadi taşıma.
Arkadaşlar bebeğimiz artık mama yemeye başladı. Yusuf'la Fatih Selim birlikte açacaklar.
Dur Yusuf alsın.
Arkadaşlar yine bir sorunumuz var. Fatih Selim'le Yusuf kavga etmeye başladılar.
Bir kere dedim. Ben dedim zaten.
İkisi birlikte taşıyacaklarmış.
İlk ben taşıyacağım diyor.
Birlikte taşısaydınız keşke, kavga çıkmasaydı. Yusuf ağlıyor diye Yavuz Emre de ağlamaya başladı, küstü.
İlk ben almıştım.
Yusuf ağlayarak diğer parçayı getiriyor. Zaten buraya kadar sen getirdin Yusuf'cum. <gasps> Ya kırıldıysa? <gasps>
Bakalım mı kırılmış mı?
Yusuf bizim mama sandalyemizi kırdıysa yenisini alacak, tamam mı arkadaşlar?
Açıyorum. Gelin bakalım kırılmış mı?
Kamerada canlı yayında şimdi açıyoruz.
Gel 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 buraya bakayım gel.
Eğer kırıldıysa Yusuf yenisini alır.
Gel. Gel gel.
Çok fazla harçlığı var, ben biliyorum.
Gel gel gel. Kıyamam gel.
Bankadaki paralarını bizimle paylaşır benim oğlum.
Tamam tamam tamam. Barışın bakayım gelin. Gelin barışın bakayım.
Barışma zamanı şimdi.
Niye diyorsun?
Tamam.
Yusuf bir şey söyleyeceğim.
Beraber getirmek istedi kardeşim.
Ben istemedim ama
Baba enişten.
Ama sen
ilk ben
Tamam tamam oğlum tamam.
getirdin zaten kutuyu buraya kadar.
Sen de getirdin zaten oraya kadar aslan parçası.
Sen getirdin.
Ama gel sonra bir böyle itti.
Yanlış, hayır itmedi sadece.
Sen kaydın kaydın. Sen kaydın.
İtti.
Ne oldu biliyor musun o esnada? Birbirinize takıldınız ve düştün sen.
Evet.
O yüzden öyle oldu.
Özür diler misin Yusuf sen?
Aslında birbirlerinden özür dilemese de olurlar.
İyi, tamam.
Onlar ikisi bir kardeşler, birbirlerini seviyorlar.
Olsun tamam dilesin kardeşim diler. Hadi oturun bakalım şimdi ben bunu açıyorum.
Bu da seviniyor şu an burada. Abimler kavga etti. Ben de biraz eğleniyorum. Tiyatro izler gibi onları izliyorum diyor. <laughs> Çok komik ya. Yusuf bizim mama sandalyemizi yere çarptı arkadaşlar. İnşallah kırılmamıştır. Yavuz Emre'nin ek gıdaya başlama töreni böyle mi olacaktı? Hay Allah.
Abiler kavga etti.
Kavga ederek bir başlangıç yaptık.
O zaman ben de bunu açacağım.
Mamaları güzel güzel ye.
Tamam.
Aç bakalım. Mama sandalyemizin oturak kısmı o kolinin içinde olmalı.
Dur bakalım da şöyle koyalım.
Bunlar da ayakları diye tahmin ediyorum. İçinde çok güzel bir mama sandalyesi var. Yavuz Emre çok şanslısın. Artık mamaları ham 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 yiyeceksin.
Artık yemek yiyebileceksin.
Şunu kessene eniştesi, Yusuf'un eli acımasın. Yusuf'cum elin acır, öyle kesme teyzeciğim. Dur enişten onu kessin, bir saniye bekle.
Dur ben keseyim.
Hadi eniştesi hadi, sabırsızlanıyor bu çocuk.
Gel Yusuf.
Evet. Aç bakalım kutunun içinden ne çıkacak. Birlikte çıkartın.
Ya ne yapıyorsun?
Birlikte, birlikte, birlikte.
Bir de ama tartışmadan babacığım.
Ne yapıyorsun?
Fatih Selim'cim tartışmak yoktu hani.
O çıkarsın sen de aç onu tamam mı? Torbadan çıkar. Tamam mı?
Heh, onu da sen. Tamam.
Ben Ben bunu açacağım.
Sen elindekini aç babacığım, sen elindekini aç.
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Ya sen onu aç.
Fatih Selim kavga etmiyoruz.
Ya.
Korktu, bebek korktu. Abiler ne yapıyorsunuz?
Bir saniye, ben şimdi aralarını bulacağım.
Bırak. Ya.
Arkadaşlar Fatih Selim'le Yusuf kavga ettiler maalesef. Şu parçaları kim açacak? Sen mi açacaksın, ben mi açacaksın kavgası yapıyorlar. Benim fikrim şu şekilde. Yusuf kutuyu buraya kadar getirdi ve şu kadar çıkarttı. Şimdi iki ayağını Yusuf taksın, iki ayağını Fatih Selim taksın ve poşetten Fatih Selim çıkartsın.
Ama ya hepsini o çıkarttım çünkü ya.
Sen de şu ayakları açacaksın ama bak şu pıt pıttaki ayakları. Yusuf kabul etmiyor arkadaşlar.
Tamam o zaman. Fatih Selim, şu kutuyu sen aç, şu paketi sen aç. Pıt pıtları sen aç. Bunu da Yusuf açsın.
Ya ama yine o fazla acıyor.
Olur mu?
Hayır, bu sefer fazla
Ayakları takacaksın bak.
O zaman ben dört ayağı da ben takacağım.
haksızlık yok. Hayır, olmaz.
Kutuyu sen getirdin. Kutudan sen çıkardın.
Ama öyle olmaz ya.
O zaman hepsini ben yapıyorum.
Mama sandalyesini kimse açmasın o zaman. Kimse yardım etmesin Yavuz Emre'ye.
Yavuz Emre, sen mama sandalyesini kullanamayacaksın.
Biz açalım.
Abinler tartıştı çünkü.
Ama şimdi Yusuf burada tartıştığı için Fatih Selim kabul ediyor. Fatih Selim kendine düşen kısmını yapabilir. Ben ona izin veriyorum.
Ya ama o ikisini açıyor, ben bunu açıyorum.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Bu nasıl adalet ya?
Yusuf bak o zaman sen bunu aç, sen bunu aç Fatih Selim.
Teyzeciğim bak şimdi.
Sonra bunu ikiniz beraber açacaksınız.
Olur mu? Hadi gel.
Hadi kurulumu da ben yapacağım o zaman.
Tamam.
Hadi al kutunu.
Aç.
Peki yardım edecek miyiz?
Enişten izin verdiği kadar yardım edeceksiniz.
Bakalım yardım gerekirse o zaman.
Fatih Selim ayaklara pıt pıtı aç anneciğim.
Hadi sen Fatih Selim aç kutunu.
Evet, sen onu aç anneciğim.
Evet.
Pıt pıtı da Fatih Selim açsın ayakları. Tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar galiba arayı bulduk. İnşallah bulmuşuzdur. Aç anneciğim. Evet.
Wow, ne kadar güçlü abiler bunlar ya.
Aslında hiç kavga edilecek bir şey yoktu.
Tırnağımı gitti.
Evet.
O onun aparatları galiba. Aa, masası Fatih Selim masası.
Evet. Çöpleri şeyin içerisine koyalım. Torbanın içerisine koyalım.
Buraya da oturacak.
Otur ha. Fatih Selim masasını takabilirsin sen ona.
Hadi Yusuf gel bakalım bu tarafa sen aç.
Bu tarafından da Fatih Selim yardım edebilir. Masayı takalım anneciğim.
Ben şunu keseyim.
Yusuf, Yusuf nasıl?
Gel tak bakalım Yusuf, ay Fatih Selim'cim. Fatih Selim masayı takacak şimdi.
Ama kuruluşu yapıyor.
Sen de ayağa takacaksın. Enişten dedi ya, kabul ettiniz ya. Bakalım.
Gel bakalım açın hadi bunu.
Aa, takamayacak mısın yoksa? Nasıl takacağız bunu? Yardıma ihtiyacım var.
Yok.
Yusuf da yardım etsin mi? Birlikte yapın hadi.
Yok. Baba söyler misin?
Tamam söylerim ama şunu açmam lazım bir dakika.
Babası söyler misin nasıl yapılacağını? Ah, oldu oldu. Fatih Selim.
Evet çok basit bir şey takıldı.
Çok basitmiş. Çok güzel.
Abiler biliyor zaten bu işi.
O zaman bu dördünü de ben takacağım.
Yusuf hayır, iki ayağını sen takacaksın. İki ayağını da enişten takacak, tamam mı?
Hadi açın bakalım bunu şimdi.
Herkes için bir şey var burada.
Gelin beraber açın. Bir tarafını sen aç, bir tarafını.
O zaman bunu da ben açıyorum.
Tamam.
Tamam, aç bakalım.
Hadi aç babacığım sen de bunu.
Evet.
Ama
İkisini de eşit bir şekilde
Ben de yardım edeyim mi?
hayır, hayır.
Tamam.
kavga etmeden yapmalarını sağlıyoruz.
Hadi sen bir tarafa aç, sen bir tarafa aç.
Heh, beraber beraber.
Ya bu adamlardan bir şey kurtulmaz ya.
Oo, ikisi de çok güçlü. Bravo bravo benim çocuklarıma. Aferin size.
Aferin size.
Yavuz Emre için çabalıyorlar benim çocuklarım. Onlar abi oldu artık.
Burayı ben
Ay burası sıkışmış mı hay Allah. Şimdi mama
Bunları tutalım.
Ben yırttım.
sandalyemizin ayakları çıkıyor arkadaşlar. Bakın.
Ben ne yaptım?
Heh, tamam, aferin sana.
Evet. Evet.
Aa, daha da varmış, poşet var içinde.
Çekin bakalım şuradan.
Bakın çek.
Çek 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 Fatih Selim.
Evet, çekin. Bırak Yusuf. Fatih bırak.
Dur Yusuf, düşeceksin. Dikkat et.
Evet, çektik. Bunu aç çöpünü içerisine babacığım.
Şimdi ayakları çıkartın bakalım.
Bir dakika.
Şöyle yapalım mı? Bir ayağı Yusuf, bir ayağı Fatih Selim, iki ayağı enişten taksın. Yusuf poşeti de açıyor çünkü.
Babacığım bak buraya getireceksin Fatih Selim. Bak burada kutu var ya, kutunun içerisine sen.
Sonra atarız çöpleri. Önemli değil, olsun, acele etmene gerek yok anneciğim. Yavuz Emre zıp zıp zıplıyor arkadaşlar.
Hadi. Çıkar bakalım, ikisini sen çıkar, ikisini sen çıkar. Evet.
Evet oldu işte. Hiç kavga etmeye gerek yokmuş değil mi? Bir dakika.
Şimdi şu bantları açmamız lazım.
Baba.
Evet şimdi hazır mıyız arkadaşlar ayakları takmaya?
Evet, ayaklar açıldı.
Ben
Tamam. Nasıl karar vermiştik? Yusuf şimdi ayağın bir tanesini taksın.
çıkarmakta ben kötüyüm.
Ben al sen bunu.
Hadi Yusuf'cum tak bir tanesini teyzeciğim. Bir tanesini de Fatih Selim takacak. Evet.
Çünkü sana inatçı bant gelmiş Fatih Selim. İnatçı bant gelmiş.
Tak annem, aferin sana, tak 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 tak. Bravo benim oğluma.
Şeyi çıktı, masası çıktı.
Olsun.
Olsun, masayı tekrar takarız, hiç önemli değil.
Ben niye takacağım?
Bakın ben size göstereyim isterseniz.
Bak onun bir tane böyle çıt diye oturacak yeri var ya, düğmesi.
Ben size göstereyim bak. Şu çıt yeri şuraya gelecek. Tamam mı? Bak burada deliğe gelecek.
Oraya takacaksınız.
Bastır.
Yavuz Emre her şey senin için, biliyor musun? Bak senin için uğraşıyoruz burada.
Bastır.
Abiler kavga ediyor. Yavuz Emre korkuyor, ağlıyor çocuklar, gördünüz değil mi?
Yaptım ben bunu.
Evet.
Evet.
Burayı ben takacağım.
Tak bakalım, aferin teyzeciğim. Tak bak, o düğmeyi oraya denk getir, tamam mı? Denk getir bakalım.
Evet.
Tamam, çıt diye sesi duyduk.
Yusuf sen bacakları tak. Ben
Masayı Fatih Selim tekrar sabitlesin.
Bu kurulumu ne kadar kolaymış ya.
Çok kolaymış, çok basit. 5 dakikada bitirdik. Hemen hallettik.
Evet.
Çevirelim artık.
Hadi Yusuf.
Yusuf oldu mu? Oluyor oluyor.
parmağımı
Hadi Yusuf.
Evet. Aferin.
Bravo. Çok iyi oldu.
Şimdi bunu böyle dikiyoruz.
Kaldırıyoruz.
ve takıyorum.
Masayı tak anneciğim.
Tak bakalım.
Ve
Ve hazırız sanırım.
bitti.
Şimdi bebeğimizi oturtma zamanı geliyor.
Evet, şimdi bunları takacağız.
Hadi Yavuz Emre gel bakalım mama sandalyene bir otur.
Değil mi?
Hoppa.
Yavuz Emre mama sandalyesine oturacak ve mamasını yiyecek arkadaşlar şimdi.
Oturuyoruz şimdi.
Bakalım nasıl yiyecekmiş mamasını. Ay çok yakıştı.
Buradan hamküm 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 mamaları yiyecek böyle.
Ne kadar güzel oldu benim oğlum.
Ya benim elimi de yiyecek.
Senin elini de yiyecek.
<laughs>
Herkesin elini yiyecek. Orada yoğurt yiyecek, elma yiyecek, yumurta yiyecek değil mi?
Evet.
Ah, hani mama diyor. Nerede mama? Mama getirin diyor.
Mamalar yok ki.
Mama yok diyor.
Ama çekmeyin, çekmeyin.
Tamam, hemen getiriyoruz sana mama.
Evet.
Hepinize sevgiler gönderiyoruz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.